Bizim hindiler tarlalardalar. Hey! Şşt! Ne yapıyorsunuz? Asabiler bunlar, asabi. Gel Şam, gel. Gel. Hey! Gel bakay. Ha? Şşt! Ne yapıyorsunuz? Selamlar. Gençler, nasılsınız? Böyle neşeniz yok, dargın mıyız be? He? Dargın mıyız? <laughs> Hani etraf otlanıyor gı. Paşa. Şam, nasılsın? Paşa. Paşa bize geleli bir yıl arkadaşlar. Paşa. Şam. Oo, lan ısıracak beni. Paşa. Anam. Paşa bize geleli bir sene ana. Bir sene oldu ya. İneklerimiz karnını doyuruyorlar şimdi. Hadi bakalım. Anam küfeli müfeli çıkıyor dışarı. Anne, sen şimdi ne veriyorsun?
Saman.
Saman veriyor anam ineklere. Durgut'un abi onun küfesi ana. <laughs> Durgut'un abi hediye etmişti bu küfeyi. Durgut'un abi, görüyor musun? İzleyen bilmiyorum ama bizi.
Pek bilemez Hakan ben.
Anam şimdi burada küfe alaf koyuyor. Saman. İnekleri yemli alafları bunlar. Anne, bu taraftan kes samanları ana. Bu taraftan kes samanları, o tarafa gitme. Bu taraftan verelim. Tepemizden bu taraftan bak, o taraf çıkan seneli, bu taraf 2 sene önceni. Kaldırayım ben küfeyi.
Yok, güzel vereceğim. Şu altını dökelim.
Şimdi alaf taşı ineklere. Alafları veririz arkadaşlar. Köy işleri böyle. Günlük köy işleri. Anam gebeşte ya. <laughs> Akbaş, sen gebeşte ya. Bu Şafak teyze. Neredesin? 2,5 bakır su içti mi? Gram çıkıyor buradan. Akbaş. Şam. Aa, Akbaş. Ne yapıyor? Şşt, tozlanmış, toz çok oluyor ana. Bak bu toz dokunuyor işte.
Dokunmuyor mu?
Anama dokunmaymış. Dokunmayayım ana. Tıkaya ya. Gerçekten tıkaya. Evet, toz baksa toz ye be ya. Anam hırkız. Hırkay nerede kız? Ha. Şam. Büyüyor da maşallah ana.
Şş, 2 sene sonra da kurban. Işa, ışa. Anam tamam ana tam. Oo tamam denam. Bosan morul alalım ana.
Fasulye kalmış bir fasulye bile.
Marul marul iyi oluyor, marul diyeceğim, marul yanında.
Tamam.
Marul alalım gel sana bostan gidelim. Ayrıca babam senin benim yok. Ana YouTube ailemize selam ver bakalım.
Merhaba.
Ne yapıyorsun ana?
Ne yaptı? Pazar gittim geldim.
Evet.
Pazar kudurmuş bu.
Her şey pahalı değil mi ya?
15 lira salatalık.
15 lira mi?
Ha. Domates 10 lira.
Abo. Battık dese ya.
6 lira 7 lira mandalina elma.
Eyvah.
Zam gelmiş çok zamlı.
İflas ettik.
Allah'ım. Ispanak 10 milyon.
Ispanağımız bostan 5-6 günü gözüküyor ki. İflas ettik bana.
E ama yiyorum zaten be.
İflas mı ettik ana? Gel.
Her zam gelmiş ama.
Gidelim hadi gel bostana. Tamam ne geçeceğim? Buradan geçeceğim. Haydi bakalım. Geliyor arkadaşlar. Amanın. Antalya'dan bizi izliyormuşlar. Antalya'dan annem izliyor de bir ablamız. Hamide abla mıydı?
Ben götürüp yok mu pazarda?
Selamlar. 4 lira mı? Yumurta var mı ana?
Yok mu? Artık bir teyze gelmiş böyle 4 yumurta almış gitmiş.
Aa tüh.
Yorucu var. Halim yok da.
Yumurta yok teyzeciğim.
40 milyon pazarda 15 tanesi 20 lira ha.
15 arası 20 lira mı?
Ha.
Şeyde ya, çiftlik yumurtası.
Ha.
Eyvah eyvah. Tarla ot bitti. Mancar ektik ot bitti. Mancarlar bu yıl iyi değil anne.
Aman satıyorlar pazarda.
Dazlak ya su da ya ta pörsümüş.
Acı acı sevda acı de ya.
Acı mı? Ha mancar acıymış arkadaşlar. Mancarı yediler bu sene. Diğerleri de kurumuş mancarlar gittiler.
Şimdi şunu bilmem ben.
An çadırı da var ama dışarı mı daha güzel. Dışarı mı daha güzel bak tepelerinde. Anne sen bu ne yapacaksın şimdi bakay?
Ne yapayım? Köy var ya yumurta olacak.
Ne mi? Aa, ne mi yapacaksın ha?
Karnım var yaptım ben gelince.
Ha, karnabahar yapmış anam.
Hacı pırasa mı götür Sadullah abi lan?
Kim?
Hacı Sadu.
Aa.
Garsonumuz siyah pırasa mıymış?
Ha.
Vallahi onu koca karık yap belli mi de.
E sen ellemeyeceksin ya.
Sen yapacağız ben ekmem de.
Şöyle belleriz de ben ekerim o zaman.
Seyrek öyle kesin.
Ha. Değil mi?
Şu bıçağı götür.
Ay.
Mesela bu morlu yerini yapacak yakın şuraya.
Mor yerine domates dikiyorsun ya. Ah.
Tam yamadı burası.
Domates aşağı mı dikelim?
Başka yere yaparsın be.
O zaman burada dikiyorsun geç kırık pırası.
Şu bakla meydan yerine yaparsın be.
Bilmiyorum ki oğlum vallahi da.
Ne olmayacak?
Domates burada iyi oluyor ki. Aşağı dikiyoruz gerçi domates de. Burada oldu da. Şöyle şuraya yaparız şöyle. Ekiyoruz.
O zaman paklı yere oluyor.
Anam paklı yer azalıydı ya. Bak şu mancar tohum.
Buraya da paklı güzel kal.
Ha şuraya işte.
Buraya fasulye yaparız.
O tarafa hiçbir şey yapma.
Oraya kalsın ben.
Oraya hiç kim orada bir şey olmuyor.
Sen şu bezenli güzel koy bezen temiz oldu bak.
Ha yeter ya.
Serisi koca bakmış abi bu bir iki bir iki.
Yeter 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 yeter.
Hep buradan koca bak ne bu?
Yeter koca patlı sana. Vallahi ana.
Marulu koku 5 lirada ilk bu. <laughs> Kocaman kocaman bu gibi ne üç çıkıyor.
İlknur mu? Kim?
İlk bir almışlar.
Ha onun murlu yokmuş mu sanda sarımda?
Yok ya pırasa da kılçık bir hiç olmadı iyi de ya.
Allah Allah tüh. Şimdi arkadaşlar morullarımızı anam kesiyor.
İki kök yeter.
İlk kök morul yeter bize. Hadi bakalım. Bak tren geliyor ha. Soğuk da var dışarıda.
Kuru yağmur.
Bak tren geliyor. O uçak gibi geliyor maşallah maşallah. Ekspres treni. <laughs> Annem morullarını liman aldı şimdi. Eve gideceğiz. Trenden kişi indim be. İnila bak ana trenden kişi alıştı ana. Trenden kişi inila bak kalan. He? Ta yeni biliyorlar tabii. Önceden bura ne trenden kişiler iniyordular. Şimdi trenden kişiler inmeye başladılar kalan. İyi oldu. Trenin burada durması. Ne güzel. Bak Sabri gidiyor.
Ki?
Ha.
Hadi.
Gidiyoruz bana. Ne yapacaksın evde? Ne yemek yapacaksın ha?
Kanat koyacağız fırına.
Ha fırına kanat. Fırında kanat. Ben bu trenle şimdi ne yaparım?
Bak işte bu şaka daha gidiyorum ya.
Ha ben bu trenle gitsem şimdi Çaycuma'ya. Çaycuma'dan alışveriş yapıp gelebilirim ana.
İstasyonda.
Ha istasyona gideriz bir akşam ana. Ama istasyona gideriz alışverişe.
Ama tuttu beni.
Trenle.
Tuttu bak gördün mü?
Ya hindi ne yapıyor kız orada? <laughs> Koca bacaklar geliyor bakay.
Hadi bırak böyle.
<laughs> Kapatalım bakalım. Ana dur. Dur dur dur.
Ne var?
Anam arkaya takıldı. <laughs> Anacığım arkaya ne olmuş öyle bir? Hadi bakalım gidelim. Hop. Hay düşecektik ben. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Gülü gülü gel. Gülü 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 gülü. Gülü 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 gülü. Ben buradan gidemem ki. Anam suya soktu getiriyor şimdi.
Ve ana eleteyim ben. Haydi bakalım arkadaşlar, eve kanat yapmak diyoruz. Şşt, sigara izliyorsam kız. Bak. Eyvah anam şey kırılmış. Hindiler kırmış ama. Bak şu Emrah'ı bacak, koca bacaklı tavuğu. <laughs> Emrah. Koca bacaklı tavuğu burada bak geziyor. İnşallah kuluk var bu. Ben bunu hep kuluk için aldım. Bu sene de 3-4 defa kulüklüyormuş. Hit tavuk bu. O yüzden aldım ben bunu ama. Bakalım ne olacak ne gidecek bilmiyoruz. Etraf göstereyim size, akşam oldu gene. Akşam oldu hüzünlendik gene. Bakın. İşte akşam. Şu ağaçcağızın baksanıza. Bu dadım da ta uzamadı. Şuna uzala, ben bunu ta kesmem bu garibi. Biraz alttan yüksek olsun dedim. Aşağısı kapatmasın dedim. Şurada asma söğüt var. <laughs> Burada garlar yuvuydu böyle. Şimdi ne oldu be? Sağlık olsun, sağlık olsun. Hadi bakalım gidelim evcüzümüzü de yemeğimizi yapalım. Gazlar benim o la. Hadi bakalım. Gelin kanat ne olacak bakalım fırında. İnşallah tavukları kömür gibi yakmarız. Evet arkadaşlar. Böyle kanat yapacağız şöyle. Üzerine tavuk baharatımızdan dökelim. <clears throat> Çok bunu tuz atmayacağız. Biraz da yağlayalım da. Şöyle şey yapalım. Güzel gele fırına sürelim. Bizim pişirme kağıdı yok herhalde. Ana pişirme kağıdı yok mu bizim? Yağlı kağıt.
Ya bilmiyorum, bir şey var mı yok mu?
Yok mu ko? Yağlı kağıt vardı ama yağlı kağıt yapsaydık daha iyi olurdu. Şimdi bunu şey yaptık. Sosladık. Biraz pul biber atacağım mı? Heh, şurada pul biber de var. Toz biber bu da biraz daha kırmızı olsun. Onda var mı? Daha toz kırmızı olsun dedim. Bunu tuzlu nasıl atarsak tuzlu oluyor ya. Sağ olsunlar getirdiler, biz takipçilerimiz bundan götürdüler. Bunu güzelce de sosladık. Hah.
Sönmüş.
Sönmüş bana. Yağlı kağıt yok değil mi orada? Şunu koyalım. Fırına yapışmaz diye yapışıyor mu ko? Aslında vardı ama.
Neredeydi bu?
Bilmiyorum ki. Patatesle de ben bundan şey yapacağım. Soslayacağım.
Biberlerimiz burada. Sarımsak da atacağım içine. Soğan da atacağım içine arkadaşlar. Bulamadık. Önemli değil. Tepsimizi içine tavukları atalım. Attık. Evet. Şöyle yayalım bari tavukları da. Hı. Evet. O tavuğun içine de patates atsak bunu. Tamam. Evet, bu fırına gitmeye hazır. Tuz açıyoruz mu biz? Tuz var bunu ama. Şöyle açık bir attım diyecek kadar attım. Tuz var bunun şimdi çünkü. Bir tuzu var. Patatesimizi de doğrayalım da. Patatesimizi doğruyoruz. Patatesimizi soslayacağım. Bakay yani bu şeyle. Yemekleri yapalım değil mi ya? Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte. Ana böyle ayaz mı olmuş ki?
Gene var.
Ayaz gene var arkadaşlar. Bayağı ayaz var her yerde.
Buz gibi.
Buz gibi her yer.
Bunu aksi kar götürüyor.
Gar götür, bence de götürür.
Biraz onun hava iyiymiş.
Biraz don hava iyiymiş mi?
Oo, inek doğum hava iyiyken.
İneğimiz doğur be. Hı. Fırını an dışındaki var. Tamam bu. Hı. Şöyle. Bir tane tertemiz koçuyor anam bak. Biberlerle patates kızartıyoruz. Hı. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Şey kullanacağız. Heh. Buna baharat yapacağız. Hı. Daha değişik olsun şöyle. Yağını atalım. Hı. Kızarsın bakay bu.
Hı. Bitkiler hazır ana. Kapağını da örtelim de. Hı. Samsak da var burada. Samsak, samsak. Yukarı bizim samsamız var galiba, soğumadı anne.
Onda bir şey yapmadı aslında.
Samsak nasıl saklanır? Değil mi? Arkadaşlar onu bakmalı.
Dondurucu da ne yapıyor?
Dondurucu da atıyorlar da. Patates yeter mi? Patates yeter bakayım. Hı.
Fırça 2,5 milyon aldı.
Aldın fırçanı. Anam soğundan fırçayı aldı. Göster bakayım ha.
5 milyon şu da şey.
5 milyon 5 milyon. İşi lazım oldu mu? Bulamıyor da 5 milyona.
Artık 5 lira bir şey kalmadı ki o Yaşar 10 lira 15 lira olmuş.
Eyvah eyvah.
İstanbul İstanbul. Ne 20 milyon olmuş. Büyükler 50 milyon.
Eyvah. Anam battık de.
Çok fazla şey.
Evet arkadaşlar. Samsaklarımızı şuraya koyalım. Şöyle.
Kaldırayım şunu.
Kaldı onun işimi anne.
Bari ben kuru baklayı hem ekmek bunu kaldıramıyorum.
Samsak doğruyoruz arkadaşlar. Samsak.
Ne?
Samsak doğruyoruz diyorum. Bir baş samsak. Bol samsak. Dışarı samsak yok mu bizim bu sene?
Bilmiyorum ki.
Biz bu sene samsak çıkarsa az diktik mi?
Bu sene fazla samsak.
Fazla mı?
Hmm.
Bence çıkarsa koca karoktan ha.
İkisi bile şey kocaman oldu.
Ha oldu da. Samsak diktik yukarılara. Belki olur. Ne bileyim. Nasip. Neyle fırında olu. Tavuk kanatı yaptık. Şimdi ben bunu fırına vereceğim. Hepsi bir verilsin değil mi? Hah. Vallahi acemi işi be. Profesyonel değiliz ya böyle şeylerde. Elimizden geldiğince yapıyoruz. Herkes neyle yapıyorsa evinde biz de öyle yapıyoruz. Ha, hatamız kusurumuz olur. Yemek ustası gurme değiliz. Öyle değil mi? Herkes dört dörtlük mü? Hiç. Samsak attık içine. Samsak bol olsun be. İyi olur. Soğan da atalım içine. Tamamdır.
Patatesimizi sosladık. Gördüğünüz üzere patatesimizi sosladık arkadaşlar. Değişik bir lezzet. <laughs> Biberimizi yıkadık. Biberimizi tepsiye koydum. Hı. Tamam. Şöyle. Hı. Biber atıyoruz. Acı biber ama bu. Arkadaşlar. Acı burnuma geldi vallahi. Acı macı yiyecek. Aslında acı var ya, bunu sarımsaklı yoğurt gene yapacak. Ana şu acı biber var ya, sarımsaklı yoğurt kavurup da yesim var benim böyle.
Ne o?
Acı biber aldık ya. Bu kıpkara biber.
Ne?
Bunu sarımsaklı yoğurt gene yiyecek. Acı ya.
Ne bu baba?
Kızartma biber diyorum kız.
Aa, of koktu bir şey koktu be.
Acı biber işte ya. Tamam. Vallahi. Ha tamam bana. Domates değil mi buna?
Yok gerek yok aslında değil de.
Gerek yok değil mi ben? Kızarmaz mı? Buraya mı koyayım? Yanına mı koyayım? Tavuğun yanına.
Koltuğu güzel mi oğlum?
Tavuğun yanına koyayım. Şöyle şurasına.
Televizyona koyuyorlar. Üstünü böyle doğruyorlar bile.
Şöyle. Aslında çiğ, ben bunu aslında haşlayıp da yapıyordum da.
Aha sosla.
Bu sefer çiğden koydum. Haşlayıp da yapıyordum aslında. Yok yana. Ben bunu
Sular buz gibi.
dur bakayım. Hepsi hazır arkadaşlar. Şimdi bunlar tamam. Domateslerimizi şöyle koyalım bakalım. Maşallah taş gibi be. Beton gibi. Yaz domatesini benzemiyor mu? Benzeme. Hmm. Tamam. Ben bunu şey koyayım, tuz atayım da. Daha şey olsun domateslere. Ezilsinler. Kızarırken ezilsinler. Biberleri atayım.
Sular buz gibi gene Ayaz o.
Ha?
Ayaz o gene sular buz gibi.
Bir de şeyleri az yağdan geçireyim. Şeyleri, biberleri. Tamam arkadaşlar. Bunlar fırına gitmeye hazır. Hadi gelin fırına, sarımsaklı gelen baksana ha. Oo.
Değil mi? Fırını açalım ve samsaklarımız fırına gitsin. Şeylerimiz, tavuklarımız neyse. <laughs> Arkadaşlar fırına koyduk. Hadi bakalım 180'e koyduk. Fazla mı oldu, az oldu bilmiyoruz. Ona göre fırını ayarlayacağız. 40'a koydum. Onu ayarlarım ben, bakarım. Ve bakayım burada fırında bitsin. Nasıl olacak arkadaşlar? Gelin bakalım. Kolay oldu değil mi ana bize?
He?
Kolay oldu değil mi bize bu?
Hmm.
Allah iyi oldu.
Kabak bulmuş sen bunu biz.
Değil mi? Yaptık geçen hafta ya. Bakalım nasıl yapacak.
Bunda yapacağım, yapacağım.
Hadi bakalım. Ana şimdi ne yapıyorsun sen kız?
Torlar dolmuş.
Böyle baca mı sirkeliyor?
Tavuklar var.
<laughs> Anama bak.
Baktı buzlanmış buz gibi.
Anam baca sirkeliyor vallahi. Ana büyüklük yere. Ola yukarılara vur yukarılara. Dönen yerlere, dönen yerlere. Ha ha ha. Orası dolu bak. Evet arkadaşlar şimdi annemin makinesi çekiyor. Anam bacana iki dakikada baca sirkeledi anam. Helal olsun anasına be. Bak anam 2 dakikada baca sirkele ya. Gördüğünüz gibi 2 dakikada baca nasıl sirkeleniyor? Böyle sirkelendi işte arkadaşlar. Bu kadar.
Bu da 500 olmuş motor.
Ya. Evet bacamız sirkelendi arkadaşlar. O kadarcık. Hadi gidelim bakalım yemeklere bakalım. Yanayım ana.
Geliyor.
Bak yanıyor diye annem.
Yarın bir su yaz.
Evet arkadaşlar. Tavuğumuz pişti. Oo, kızarmış kızarmış. Ben bunu bir de alt üst ettim arkadaşlar. Güzel oldu. Şunu da altını çevirdim, üstünü çevirdim. Patikimiz de oldu. Maşallah maşallah. Gördünüz mü arkadaşlar? Değişik bir lezzet. Elimizden geldiğince yaptık işte. Şöyle şurada dursunlar. Ve salatamızı yapalım. Oldu mu?
Olmuş.
Oo, mükemmel oldu.
Evet.
Şöyle bakalım. Oy ne güzel kızarmış kız bunlar böyle ana.
Evet.
Arkadaşlar tepe taklak attık ama şey yaptık. Ters çevirdim ben bunu. Yağlı kadı olsaydı böyle yanmazdı ana. Domates koysaydı domates koysaydı ya domates havada.
Markete gidin. Koydum markete gidince alırız.
Acı biber bak acı biber ana.
Çok acı yemem.
Allah'ım öyle bir acı kana.
Midem yanıyor, o yüzden rahatsızım.
Patates çok güzel. Samsakla bak içinde.
Nerede sarımsak koyuyor? Şuna mı?
Bak şuna samsakla. Bak. Bak şifa niyetine.
Sarımsak az atmış ya. Kendi kuyu tabağa.
Kuyu ana kuyu.
Ben yiyeceği bilmiyorum seni.
Aa domates güzel kendi domates. Ben de yerim bırak. Sana kuyu oranı işte. Al tabağı. Al.
Hı, yeter.
O domates kim yiyecek ana al lan.
Alim var ya.
Kızarmışından koy var. Anacığım.
Hamur da şu.
Sen de gidiyor aklarından koy. Ben ak yemiyorum zaten kızarmışından koy. Ha.
Gogo. Yürüz.
Ne altı kızarık pişmiş o.
Ah. Kocamanlarından kocamanlarından kopukay. Patika çok güzel olmuş arkadaşlar. Seyza. Fırın patika. Beber bir acı bir acı, gözlerim şimşek çaktı.
Ben ne diyeceğim onu doldur diye.
Abo. Ağzım yandı. Bu anam doldurmadı. Çok sever beni. Çok doldurur.
Alim değilsin.
Ay patik kudu.
Alim hem kuru baklıymış hem tost yemiş.
He?
Sucuğu yarsıymış.
Alim hem grup haklıymış hem tost yemiş maşallah.
Ben doymuyorum o.
Maşallah maşallah. Yeter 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 yeter.
Çok yiyor. Tamam.
Yiyemem fazlası. Biber koydun ba?
Ha.
İyi çok. Hah, yeter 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 yeter. Tamam ana.
Ne, karışsam ki?
Tamam. Karıştı bana. Ay bir tepsi bak gördün mü? Güzel oldu. Fırında yaptık.
Sulu patates böyle dolu verecek ha.
Sulu kata mini, ha, mini fırında güzel oldu ya.
Aa, nasıl yapacağız? Sulu gelin domates sos yapacağız.
Evet.
Salçalı.
Dışarıdan tren geliyor ama karanlıkta. Kömür treni geliyor şimdi. Yo, yolcu treni geliyor yine kız.
Yolcu ustan treni.
Tren bol. Hangini soruyor? Kedi buraya kız. Bu küçük tren geliyor kızım. Hırsız. Abu, 3 tane kedi var burada. Siz nereden geldiniz lan? 3 tane kedi var burada na. Karnları aç bunları yana. Baksana. Garipler. Karnı aç evimize gidiyorlar. Bir doyuruyoruz biz bunları, doyuruyoruz. Elimizden geldiğince bir şeyler veriyoruz gariplere. Şimdi kemiklerine atarız içleri, önlerine, derisini yiyeyim, derisine atarız önüne. Bak tren gene kalktı. Dört dedi. Anam veriyor yine.
Oo, bak sinirli geldi.
Aa, yıla baksana ya.
Oo. Açlar.
Ağaçlar soğukta. En böyle kedi yoktu buralarda. Nereden geldi bu kedi ana?
Ya ben anlamadım.
Anam yavuna bandı bandı veriyor bak. Evet. Seza. Allah Allah. Karnı ne duruyor baksana garipliğe. Onun tosun gibiler.
Şuna baksana ya. 5 kilo et var.
Bu çok.
Şu ortadaki nereye gelmiş lan?
Ben bilmiyorum ana, çok kediler var burada değişik değişik.
Ayaz oluyor bakalım.
Baksana ya. Anne ne? Yiyor musunuz? Yılagı. Kedi doğru ekmek yemez, karnı açmış bunları.
Şimdi garipler.
Vallahi bunları karnı açmış. Bunlar doğru ekmek yemezler doğru. Beğenmeze. Karnı aç ki yala. Sokak hayvanlarımızı doyuralım arkadaşlar. Bak anam veriyor.
Ha, yiyin bakayım.
Tamam hadi.
Hadi bismillah, hadi bakalım.
Tamam.
Ay canlarım, anam doldurur önünüze. Hadi yiyin siz. Yani hepsini yiyin ana. O da aşkı. Ta gene sonradan kediler gelirler. Toplarlar evi önüne. <laughs> Buradan da veririz daha artanadan. Hadi bakalım biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Allah ne verdiyse. Buyurun dostlar. Buyurun. İşte böyle işlerimiz devam ediyor günlük. Bak bir de salata yaptık. Bakın gördünüz mü? Ana bardak var mı? Kırmızı koktu burada, gördünüz mü? Kıpkırmızı. Götürür tabii. Zaten baksana saniye bak, gel yiyeyim gel saniye bak. Bosna morulla bunlar. Anam buraya oturmuş bak. Oo. Karanlık gözüküyor mi kız? Ha, hadi bakalım Şafak teyze. Otur masaya da yemeğimizi yiyelim. Bakın arkadaşlar. Böyle koyduk işte. Solumuzda yanı ya. Anamla ikimiz yiyeceğimiz yiyeceğiz işte, Allah ne verdiyse. Kendinize iyi bakın. Elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum videolarımızı. Ana ne diyorsun takipçilerimize?
Görüşürüz. Hayırlı geceler. Kendinize iyi bakın.
Yaptık yemeğimizi değil mi?
Evet. Yemek buyurunuz.
Hadi bakalım. Herkese hayırlı akşamlar inşallah. Görüşürüz. Görüşürüz abalarım, abilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. <laughs> Ne yapalım? Öyle gidiyoruz işte, hayat devam.